Ee, Hasbi Karaca. Bugün tahliye oluyor. Kimileri anılarıyla anılır, kimileri analarıyla. Sen ilkinden ol artıkın. Gerçi tavuk götü tüyve tutmaz ama. Sahi, sen buraya neden düştüydün?
Kiyat paracık bastırdım müdürüm. Dolar yüz yirmilik.
Ebe, neden yüzlük bastırmadın duvarları?
Bize de bir yirmi dolar kalmasın be.
Sen de bambaşkaymışsın be Hasbi. Aa, Salih'a göndermiş düğün konvoyunu. Kaçamayacaksın, alacaksın Zekiye'yi. Yoksa bunlar sana üzüm yedirir, pekmez sıçana kadar kovalığa durur gazda. Üpmeyecektin kızı tenada.
Öptüm de içime çekmedim be müdürüm. Dudak tiryakili benimki.
Ulan alacağım elime kerpeteni, dişlerinden fal açacağım o goduşun. Ha, Zekiye'yi seviyor, sevmiyor, seviyor, sevmiyor. İtibarımızı folloş etti kodumun kuvala. E hadi oğlum kaptır sen de kaptır.
Beri bak. Yoksam Zekiye'nin orta katta kiracı mı var? Kazan dairesine fare mi düştü? Kontür diyorum, yükledin mi? Ya kız gebe mi be ya?
Göbe şeytan götünü zaten hemen taktılar yüzü şezlonga avlu bırakır gibi. Karı bir kerem görgüsüz. Telefonda diyorum üzerinde ne var? Üç tane daire, iki tane yazlık, bir tane taksi plakası diyor.
Senin işin yaş be Hasbi.
Onlar ekmeğe mama derken ben fırıncının kızını gıdıklıyordum müdürüm. Sen benim emaneti gittin mi bakayım?
Gittim be ya. İtin olur da. Ne yapacaksın sen onu?
Eh be arkadaş. Nerede kaldı bu damat?
Asbi taklacı güvercin. Yine eli boş götü yaş gidersek Salih Aga'ya. Eyvah eyvah. Aksi adam be ya. Uğraşırsan Asbi'yle girer götüne taksiyle demişler. Ben bu götü üç kuruşa macir pazarından bulmadım.
Te geliyor. Vur bakalım.
Geliyor. Hadi bak, hadi bakalım.
Vur bakalım.
Hadi hadi hadi. Abi kes ve mort mort değiştir.
Ayçik ne yapıyorsun?
İyi be ya, sen ne yapıyorsun?
Aynı be.
Ne yapıyorsun şimdi? Esma yengeme mi seyirtiyoruz ha?
Lan Esma deyince kalbim böyle azrola geçiyor. Nefesim de para kalkıyor. Evlenir miyim ben o para çağrı Zekiye'yle? Kaptır çabuk kaptır. Kaptır hadi bakayım.
Kalktırmam mı be agam ben, sen rahat ol.